Bu bizim ilk 10 kilometre koşumuz.
Çok güzel bir ortam var. Tabii biz de doğal olarak heyecanlıyız.
Zaten spor yapmayı, koşmayı çok seviyoruz. İşte bu şekilde bu etkinliklerle de işte kendimizi denemek, antrenman yapmak çok heyecan verici, çok güzel oluyor bizim için.
Aslında ilk defa direkt 21 kilometre koşacağız. Daha önce antrenman da yapmadık 21 ile ilgili ama 10 kilometrede de aynı şekilde ilk koşumuzdu. Hani buradaki o heyecanla, motivasyonla bir şekilde yapmıştık şu anda. Yine yapacağımızı umuyoruz yani.
Bir şekilde tamamlayacağımızı düşünüyoruz.
Evet, başka seçenek yok yani.
Sınırları zorlamak diyebiliriz. Zaten maratonun asıl amacı da o. Bir nevi insanın kendi fiziksel ve mental sınırlarını zorlamak olabilir.
Ya açıkçası bu organizasyonun başka etkinliklerine katılmıştım ama 21K için ilk olacak. Beklentilerim üzerinde çok kalabalık. Bayağı sporcu var. Güzel bir etkinlik olacağı görünüyor yani belli.
Çok güzel, çok heyecanlı bir ortam kesinlikle. Benim ilk koşumdu. Bir hedef koymuştum. Onu tutturduğum için çok mutluyum.
Yarış çok güzeldi. Benim ikinci 10K yarışımdı. Harika geçti.
Vallahi çok güzeldi. Beklediğimizden daha eğlenceliydi.
Evet, gerçekten çok güzel bir atmosfer vardı. Çok enerji doluydu.
O atmosferin içinde hiç zorlandığımı hissetmedim ama.
Bazı kilometrelerde zorlandığımız oldu ama enerjimizi bir şekilde topladık ve devam ettik.
Öncelikle ben 3 kere yarışı bitirdiğimi sandım. <laughs> Orada 3 kere bir yanlış anlaşılma oldu. Önceden 5K koştum. 5K'da bitirdiğimde şu an 10K'daki yorgunluğum yok.
5'ten sonrası aslında başlıyor. İlk 5 yine bir tık rahat geçiyor ama 6-7'de özellikle hissettiriyor yani. Bacağım, eforum, kalbim çok hissettiriyor. Ama konsantrasyon bence çok önemli. Sonuca odaklanmak. Hani oraya kadar geldikten sonrasında bir şekilde bitiyor aslında.
Ben de ilk başta katılırken acaba zaman içinde bitirip madalyamı alabilecek miyim diye çok kaygılıydım, endişeliydim. Ama yani temponuzla koştuğunuz zaman kesinlikle bitirilebiliyor. Yani bitirilemezse de hiç sıkıntı yok. Hep bu maratonlar oluyor.
Koşarken tabii ki insan diyor ki ben ne yapıyorum burada? Hani <laughs> şu an neden bunu yapıyorum kendime gibi ama bittikten sonrası gerçekten çok keyifliydi yani bizim için.
Kesinlikle yani bacaklarım kendi kendine gidiyor zaten bir zamandan sonra. Ben kontrol etmiyorum. Ve öyle bir kasılma var ki yani azıcık şey yapsam bile o kasılmayı hissediyorum ama kesinlikle değdi bizim için.
Gerçekten o bitirdiğimdeki o ağrılarım, o anki düşüncelerim hepsi yok oluyor. Ağrılar çok tatlı bir ağrıya dönüşüyor. Koşu sırasında aslında beni zorlayan ağrılar sonrasında tatmin edici, güzel bir ağrıya dönüşüyor. Bitirdim, başardım hissiyatı çok güzel.
Böyle hem yorgunluk vardı böyle sonlara doğru. Bitirdim böyle. Yani aşırı rahatlatıyor insanı, böyle başardım hissi veriyor. Çok tarif edilemez bir duygu eğer yaşamadığınız zaman. Gelin yaşayın yani.
Ya ben şeylerde çok motive oldum. İnsanlar yanımızdan kocaman hoparlörlerle.
Cheers onlar çok
hem cheers onlar hem insanlar kendileri de açıyordu, birbirini motive ediyordu. Gelenler, gidenler gelenleri motive ediyordu. Çok güzeldi.
Kesinlikle insanları bir arada görmek ve insanların birbirini de motive etmesi çok güzel bir şey bence. Hani insanların bazılarının tişörtlerinde de yazıyordu işte durma devam et ve yanlarda işte insanlar birbirlerini motive ediyorlardı. Bence çok güzel bir ortam var burada kesinlikle. Bundan sonraki yarışmalar için de benim için güzel bir başlangıç oldu diyebilirim.
Güzel bir koşuydu. Gayet iyi hissediyoruz şu anda. Umarım seneye tekrar geleceğiz.
Yani şu an çok daha hevesliyiz. Hatta haftaya yapalım, bir daha haftaya yapalım. Yani sürekli koşmak istiyoruz. Hatta dedik ki seneye 21 koşalım. <laughs> Ondan sonra 42.
Evet. Bir sene daha çalışıp
Katlaya katlaya gitmek istiyoruz.
Şöyle tabii ki ilerleyen süreçte 42'ye veya başka maratonlara da katılmak istiyoruz. Aynen bir başlangıç kesinlikle.
Bu benim için bir yapı taşı olacak. Bu 21 artık seneye 42 olmasını temenni ediyorum kendi açımdan.
Hedefim zaten 2 yıl içinde bir maratonu da tamamlamak. Şu an hedefim maraton tamamlamak ve bunu sadece İstanbul'da, Türkiye'de değil dünya genelinde yapmak istiyorum.
Bitirebilmek güzeldi. O yüzden herkese tebrik ediyoruz buradan. Bir daha
Yarın olsa yine katılırız.
Çok keyifli ve bu kadar insanın burada buluşması harika bir şey. Herkes denemeli bence. Ben herkese öneriyorum. 10K, 21K, 42 maraton hepsi yapılır yani.
Herkes arkadaş grubuyla gelsin, koşsun.
Gerçekten herkes gelsin. Biz okulcak beraber geldik arkadaşlarımızla. Sizi de bekliyoruz sonraki maratonda.
Görüşürüz.
Görüşürüz.